Saatler biri on yedi geçe durdu. Gün ışığı uzunca bir süre kesildi ve ardından bir dizi hafif sarsıntı. Galiba aylardan Ekim. Emin olamıyorum. Bu salgın başladı başlayalı takvim kullanmıyorum. Her yeni gün bir öncekinden daha karanlık. Hava soğuk ve daha da soğuyor. İçinde yaşadığımız bu dünya ise yavaş yavaş ölüyor. Uzun zamandır hayvan görmedim. Sanırım hiçbir hayvan kurtulamadı. Bitkilerse çoktan tarih oldu. Yakında dünyadaki bütün ağaçlar bir bir yıkılacak. Yollardan geçen zombiler, çürüyenler, günahkarlar, aylaklar, çürümüşler. Artık ne derseniz deyin. Onlar işte. Hastalıklılar. Bir şeyleri çok özlüyorum. İnsanlarla sohbet etmek mesela. Zira bu salgın başladı başlayalı hiçbir insanla sohbet etmedim. Diyar diyar gezdim. Neden diyeceksin? Afitap'ı aradım. Afitap, dünyada en çok değer verdiğim şey. Öyle ki yüzü bir ay kadar parlaktı. Kalbi okyanuslar kadar güzel. Göz bebekleri güneş kadar sıcak. Elleri, elleri bir anne şefkati gibi. Salgının ilk gününde alışveriş yapmaya çıkmıştık ve bir anda meydandaki televizyonlardan uyarı mesajları geçilmeye başladı. Eve döndük. Televizyonları izledik ve devlet başkanları panik yapmayın, panik yapmayın, bunun üstesinden geleceğiz dedi. Klasik siyasetçi yalanları. Bunlara karnım tok. Biliyor musunuz? Hepsi yalanmış. Konuştukları her şey yalanmış. Önce televizyonda eğer hastalıktan etkilendiyseniz kırmızı bayrak, eğer etkilenmediyseniz beyaz bayrak asın. Size zarar vermeyeceğiz. Hastalıkları hastaneye götürüp tedavi edeceğiz. Temizleri ise toplama kamplarına toplayacağız dediler. Ama bir konuda doğru söylemişler. Gerçekten toplama kampları. Tıpkı Gulag ya da Auschwitz gibi. Gulag ve Auschwitz yasalarının işlediği kamplar.
Biz bayrak asmadık. Fakat herkese aynı muamelenin yapıldığını gördüm. Kırmızı bayrak asanların evlerinde öldürüldüğünü, beyaz bayrak asanların ise araçlara bindirilmeden önce kafalarını sıkıldığını gördüm. Orantısız güç. Ne demişler? Güç yozlaştırır, mutlak güç mutlak yozlaştırır. Tanrı yardım etti ve bir şekilde kurtulduk. Bir sabah kalktığımda Afitap yoktu. Sanırım dışarıya bizim için bir şeyler bulmaya çıkmıştı. Maalesef. Onu son gördüğüm gece oydu işte. Uzun zamandır yollardayım. Uzun zamandır bu radyo yayınlarını yapıyorum. Uzun zamandır telsizlerinizde ve, ve radyolarınızda belki de beni duyuyorsunuz. Ama bir kere bile bir cevap vermediniz be. Lütfen yaşayan biri varsa cevap versin. Lütfen cevap versin. Duvara çizdiğim resimlerle konuşmaktan yoruldum. Geçenlerde birilerini gördüm zannettim fakat o gördüğüm şeyler temizlik ordusunun haricinde bir şey değilmiş. Biliyor musunuz, bir süre sonra insan öldürmeye alışıyorsunuz. Gerçekten alışıyorsunuz. Ben, ben insan öldürmeye alışkın değildim. Fakat salgın başladıktan sonra önce sokaktaki aylakları, sonra temizlik ordusunu öldürmeye başladım. Salgın öncesinde doğa için çabalayan, bilinçlenme için uğraşan bir adamdım oysaki. Şimdi ise tek görevim Afitap'ı aramak ve karşıma çıkan temizlik ordusunu yok etmek. Bugün, bugün sokakta yürürken bir şey buldum. Bir paket sigara. Yeni bölgeye keşfe çıkmıştım ve yıllar sonra ilk kez, ilk kez sigara içmenin mutluluğunu yaşıyorum. Geçen ayda bir kahve bulmuştum. Ve bir gün bir sigara bulursam o kahveyle içmek istiyorum demiştim. Evet, bugün, bugün o mükemmel andayız. Kahvemin ve sigaramın buluştuğu gündeyiz. Salgın öncesinde bir YouTube kanalım vardı. İnsanları bilinçlendirmek adına uğraştığım ve filmler, belgeseller çektiğim. Dalga geçenler vardı. Neden böyle şeyler yapıyorsun ki? Ve şu an yüksek bir ihtimal hepsi sokakta bilinçsiz bir vaziyette yürüyorlar ve gördüğü her şeyi yemeye çalışıyorlar. Acaba, acaba Egemen abi, Sedef abla ve Emre ne yapıyor? Onları çok merak ediyorum.
Umarım hayattasınızdır. Umarım hayattasındır ihtiyar. Çünkü sana çok ihtiyacım var. Bir baba gibi sarmana, bana abilik yapmana, fikir vermene gerçekten ihtiyacım var. Ama işte yok. Yoksun yani, yoksunuz. Uzun zamandır radyo yayınları yapıyorum. Uzun zamandır sizlere sesleniyorum ama yoksunuz. Kimse yayınlarıma dönmüyor. Kimse, kimse telsiz mesajlarıma cevap dahi vermiyor. Sokakta gördüğüm tek şey dönüşmüşler ve temizlik ordusu. Karımı bile bulamadım. Oysa ki onun için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye başladım. Önce bir, önce bir telsiz mesajı yakaladım ve bir bant kaydıydı. Güneydoğu'da bir sığınak yapılmış. Bir bölge. Oraya götürülmüş olabilir. Oraya gittim. Hiçbir şey bulamadım. Şu an bok kokan bir sığınaktayım. Burada da bir şey yok. Bütün kamplar, bütün sığınaklar tek tek basılmış. Sokak çeteleri öldürmüş. Aylaklar öldürmüş. Temizlik ordusu öldürmüş. Ne bileyim, ölmüşler işte ya. Dünyanın almış olduğu tuhaf bir hal. Bütün dinlerin bir anda yok olması. İnsanların yalvaracak kimse bulamaması. Ve sonrasında yok olan bütün inançlar işte. Bir şeyin farkına vardım. Ben inançlı olduğum için ayaktayım ve eminim ki insanlar inanmadan yaşayamıyorlar. Bir şeylere inanmak, bir şeylere tutulmak gerekiyor. Ben inandığım ve tutunduğum için sanırım ayaktayım ve Afitap'ı o yüzden arıyorum. Ekip, eğer sesim sana ulaşıyorsa her zaman size vermiş olduğum o, o koordinatlarda olacağım. Ya da o bölgelerde bıraktığım telsizlerle bana ulaşabilirsiniz. Güçlerimizi birleştirebiliriz. Hep o hayalini kurmuş olduğumuz zombi grubunu kurabiliriz. Ulan silah alacağım, zombi vuracağım diye dolaşan çocuklara bile razıyım. Öyle bir hal aldı ki dünya işte. Koca bir boşluk. Ama eminim. Afitap'ı bulduğum gün her şey değişecek. Amacıma ulaşmış olacağım.
Ona söz verdim çünkü. Hastalıkta, sağlıkta dedim. Her zaman seni, senin başın sıkıştığında yanında olacağım dedim ve şimdi, şimdi onun yanında olmam gerekiyor. Onu daha çok aramam gerekiyor. Ben sizlere ara ara böyle radyo yayınları yapacağım. Ve sizler de lütfen sesime kulak verin ve mesajıma, mesajıma cevap verin. Hala hayatta olduğunuzu bileyim. Çünkü bilmeden, bilmeden inancım yavaş yavaş kaybolmaya başlıyor. Başaracak mıyız? Evet. Afitap'ı bulacak mıyız? Evet. Her neyse. Mutlu günler. Mutlu savaşlar. Hayat savaşınızda, hayatta kalma savaşınızda başarılar. Umarım bir gün karşılaşırız. Sıradaki şarkı hayatta kalmaya çalışan sizlere gelsin.
I walk through the valley of the shadow of death, and I fear no evil, because I'm blind to it all. In my mind, my gun, they comfort me, 'cause I know I'll kill my enemies when they come. Surely goodness and mercy will follow me all the days of my life, and I will dwell on this earth forevermore. Said I walk beside the still waters and they restore my soul. But I can't walk on the path of the right because I'm wrong. Well, I came upon a man at the top of a hill, called himself the savior of the human race. Said he come to save the world from destruction and pain. But I said, how can you save the world from itself?
'Cause I walk through the valley of the shadow of death, and I fear no evil, 'cause I'm blind. Oh, and I walk beside the still waters, and they restore my soul. But I know when I die, my soul is dead. But I know when I die, my soul is dead.